Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her zaman komik videolar çektik. Bu sefer de şey çekeceğiz. Bu sefer tatile gidiyoruz ve çantamızı hazırlayacağız. Ve günlük olarak hediye Musa bana şöyle bir bavul almış. Şöyle çok tatlı pembe pembe. Şaka yaptım arkadaşlar. Musa'dan şöyle romantik hediyeler almadık hiç. Bak. Demirime bastım be karıcık. Gideceğim şimdi çiçek alacağım ya. Öf öf karıcık. Şaka yaptık ya. Her neyse bavullarımız böyle arkadaşlar. Deryan bavulu da benimkinden ama diğer renginden. Her neyse. Bence başlayalım çünkü ben heyecanlıyım. Ya bu da benimki. <laughs> Çok güzel değil mi? En güzeli bizim bebişle. Gerçi karıcık bize en kalitesini bulmaya çalışmış ama olsun. Bebiş aslında bizim kıyafet renkleri değişmesi gerek ama neyse sorun yok. Bizimkiler de sarılar aynı bizimki. Evet. Ama memnunuz sorun değil. Ay ne kadar tatlısınız çocuklar. Da siz ne koyacaksınız içine? Bilmem, oyuncaklarımızı koyarız. İyi peki. Biz en son bırakalım. Bizimki en az çünkü. Evet bence de öyle yapın. Of salaklar çekilin çekil. Çıksana lan odamdan. Oğlum bak boşanırız. Demem geri.
Hi, I'm Bloody J. I'm an addict.
Bunlar tamamdır. Şimdi yemekleri de oraya koyalım. Yiyecekler artık orada keltoşlar. Ay çok komik ya Derya. Ay evet ya. Bu hayvanlar bizim hakkımızda mı konuşuyor bebiş? Biz de bavulumuzu hazırlayalım da kıskansınlar bebiş. Kapat televizyonu. Ne var lan ne var? Bizim bavullar hazır. Ne çabuk hazırladınız lan.
Su gelir akar gider, ya gelir bakar gider.
Da etmeyeceğim zaten. Hadi Derya al gidelim. Hayvana bak bak. Çocuklar fişler her şeyi çektin değil mi? <clears throat> Çektik karı. Hemendir. Çektik çektik karıcık. Son kontrol yapıyoruz. Son kontrol mü niçin oğlum? Çekmediniz mi? Kere çektik son kontrol. Hani her şeyi tekrardan yapıyor, kontrol ediyoruz. Ha tamam çocuklar. İyi. Hadi çocuklar siz de gelin.
Televizyon da kapalı, tamam. Tamamdır, hadi. Biz çıkalım artık. Çocuklar gelin hadi. Şu montu da mı alsam ya, montum? Aldım, hadi gidelim. Ha karıcık, bir dakika, benim bir işim var. Siz çıkın, çıksanız hadi gidiyoruz. Tamam. Çık geldik anneciğim. Çocuklar çıkalım artık. Derya sen de gel. Çıkalım. Hadi varoşlar. Bir dakika karı. Bak bir şey unutmayın ha. Ya tamam karıcık. Unutmayız. Hadi bebiş hadi çabuk. Açsana, açıl açıl. Bebiş açılmıyor. Heh, açtım bebiş. Şimdi şunların hepsini de açayım. Bebişe de alayım da. Ağzımız kurumasın orada. Karıcıklar şimdi bize içecek almamıştır bebiş. Çantaya sokak. Bebiş kıyafetler var orada. Sence kıyafetleri bulaşmaz mı? Olsun bebiş, pislik kıyafetler de giydik biz. Hadi gel. Sokakta da yattığımız oldu bizim bebiş. Evet bebiş, evet, o günler çok güzeldi. Neyse bebiş hadi gidelim. Hadi artık. Geri geliyor. Çok ağır, ne yapalım? Bu hayvanlar taşımadı. Bize taşıtıyorsun. Hadi biz gidelim artık.